Türk tiyatrosuna ismini altın harflerle kazımış bir babanın oğlu Süheyl Uygur. Duayen Nejat Uygur'dan devraldığı mizah geleneğini bugün üzerine ekleyerek sürdüren oyuncu, I T M Life mikrofonlarına sizler için çok özel bir röportaj verdi.
Çok alışveriş yapmam. Yaptığımı da tam yaparım. Öyle hani sabah kalktığım zaman aman bugün alışverişe gideyim diye bir düşüncem yoktur. Ee, kolay da müşteriyimdir. Bir şeyi beğenirim. Hemen onu alır çeker giderim. Modayı hiç takip etmem. Bazen bana kızıyorlar, Süheyl modayı niye takip etmiyorsun diye. Moda benim için benim kendi ruh halimle ilgili bir şey. Bazen çok salaş giyinirim. Bazen şık giymeye gayret ederim.
Bir dönem kardeşi Behzat Uygur'la yaptıkları Şahane Pazar isimli televizyon programıyla pazar akşamlarımızı neşelendiren aktör, denizler ve Ataköy Marina hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Denizler olmazsa olmaz zaten. Deniz, denizsiz bir hayat olur mu? Yani işte İstanbul'da mesela eskiden biz küçükken babam annem bizi alır böyle Moda plajına falan götürürdü. İşte keza Ataköy o zamanlar çok daha iyiydi tabii ki. Denizsiz bir hayat düşünemiyorum tabii ki. Ataköy Marina'da geçen sene gittik galiba, bir davet vardı. Orası güzel. İnsanın içi açılıyor böyle. İşte yani yatlar işte deniz, deniz zaten gördüğün zaman aslında hiçbir şeye gerek yok yani. Sadece deniz bile yetiyor ama güzel. İşte Facebook'tan falan bazen görüyorum böyle tekneler işte e, resimlerini falan hoşuma gidiyor ama öyle aman illa da bir tekne olsun falan diye öyle bir düşüncem de yoktur. E, baktığım zaman seviyorum.
Bir senedir atıl kurt atıl kurt. Yeni yıla giriyoruz ya. Ya bir de değişik bir şey söyle. Hep atıl kurt atıl kurt diyorsun Tarkan ya.
İyi de beni zorlama kurt. Yeni bir şey bulamıyorum ki kardeşim.
Ha, bul o zaman ya.
Ya ben bulamadım, sen buldun mu?
Buldum.
Nedir?
Atıl Tarkan.
Yetenekli sanatçı, seyahatlerinde daima Sheraton Otel ve kalitesindeki otelleri tercih ettiğini belirterek, önemli olan oteldeki personelin işini özenerek yapması diyor.
Biz şimdi mesleğimiz icabı çok turne yapıyoruz. Çok e, otellerde kalıyoruz. Bazı oteller muhteşem. Bunun e, yıldızla alakası yok. Bir yıldızı da olabilir ama oranın işletmesi, oradaki personelin güler yüzü, sizlerle ilgilenmesi paha biçilmez bir şey. Çünkü yorgun argın bir e, ile veya ilçeye gidiyorsunuz. Bavulları bırakıyorsunuz, resepsiyona gidiyorsunuz. Ondan sonra onların size olan ilgisi sizi ilgilendiriyor.
Ve bakın Süheyl Uygur'un otellerde en çok sevdiği şey neymiş?
Otellerle benim çok güldüğüm bir şey vardır. O hani Havludan kuğu yapıyorlar, kuğu yapıyorlar ya, kuğu havludan. Onlara ben çok gülüyorum. Yani bir de şimdi ben tabii otelde e, eşim gelmiyor. E, İstanbul'da çocuklarla beraber. Anadolu'ya gittiğim zaman tek kişilik odada kalıyorum. Şimdi iki tane kuğuda bir tuhaf oluyor. <laughs> Bir de o kuğular geliyor benim aklıma. O havluyu, tabii o bir sanat işidir ama yani komiğime gidiyor.
Buzdağına çarptık.
Görüyorum.
E, batıyoruz.
Biliyorum.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
Ben bu buzdağını buraya koyanın...